Slytherin'in canavarı ölümcül bakışıyla yüzyıllarca Hogwarts'ın derinliklerinde gizlendi. Peki bu yaratığın sırrı neydi? Basilisk, yılanların kralı olarak bilinir. İlk kez kara büyücü Herpo the Foul bir tavuğun yumurtasını bir kara kurbağasının altında çatlatıp onu dünyaya getirdi. Bakışı doğrudan ölüm, dolaylı bakışta taşlaşma getirir. Zehirli dişleri ve yüzlerce yıl yaşayabilmesi onu eşsiz kılar. Örümcekler ondan kaçar. Basilisk ise yalnız horozun ötüşünden korkar. Orta Çağ'da bakanlık basilisk üretimini yasakladı. Ama Salazar Slytherin kimsenin bilmediği gizli bir oda yaptı ve oraya bir basilisk yerleştirdi. 18. yüzyılda modern sıhhi tesisat gelince giriş kızlar tuvaletinin altına taşındı. Slytherin'in soyundan Corvinus Gaunt girişi büyülerle gizledi. Her çatal ağız basiliski kontrol edemez. Tom Riddle mirasçı olarak onu Muggle doğumluları hedef almak için kullandı. Harry ise ona asla komut veremedi. Slytherin'in canavarı lanet mi yoksa büyü tarihinin en karanlık başarısı mıydı? Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda yaz. Bu gibi Harry Potter içerikleri için kanalımıza abone olmayı ve bizi arkadaşlarına önermeyi unutma.